Halil ve Müşerref'le Antalyalı Günler kanalına hoş geldiniz. Perge videomuz devam ediyor. Şimdi şöyle kiliseye geldik. Şimdi içeriye gireceğiz. Bayağı bir zor yollardan geldik. Hadi giriyoruz. Hadi oğlum. Hadi devam et. Şu şekilde. Şu şekil içeriye girdik. Şöyle bakın. Kitabesi herhalde yazıt var bir tane. Şöyle bakın.
Anne burada mısın?
Şuranın mimarisine bakın. Çok ilginç. Burayı herhalde kazmışlar vaktiyle.
Abi. Neredesin abi? Abi yukarıda mısın? Abi. Yok ya. Adam yok. Abi. Yok adam ya. Abi yok. Abi. Adam yok abi.
Oğlum bir dakika bekle. Burası kilise. Şu işlemeleri görüyorsunuz değil mi? Buraları gelip görmenizi tavsiye ederiz. Buraya müze kart alırsanız bir senelik altmış lira ödüyorsunuz ve bütün ören yerlerine, yani müzelere ücretsiz giriyorsunuz. Ama normal girişi iki yüz lira. Çekim yapalım.
Gel ağır ağır arkamdan gel. Buraya pantolonla gelirseniz böyle yaz aylarında ısırgan otları ve dikenli otlar bacaklarınızı acıtmamış olur. Şu şekilde çünkü yolu. Şöyle biz artık <clears throat> dönüş istikametine doğru devam ediyoruz.
Abi şuradaki adam dayıyı dövmüştü.
Belki geriye döndü biz içerideyken. Dikkatli gel. Tamam mı oğlum?
Evet. Biz şuradayken dayıyı dövmemez.
Evet.
Biz içerideyken dayıyı dövmüş.
Olabilir.
Çünkü hiçbir yerde yoktu. Hiçbir yerde yoktu çünkü. Kilisede yoktu. Bu, burası kilise.
Binanın dışı da şu şekilde. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Buraya, bu dağın tepesine bu yapıyı, taşları nasıl taşıdı? Yani bir yorumda bulunursanız sevinirim. Bakın merdivenleri var. Yani burası vaktiyle e, demek ki düz bir ayakmış.
Artık yıkamaya başlamış.
Evet. Yavaş gel oğlum. Görüyorsunuz değil mi yolu? Biz demin bu yolu çıktık. Geliyorsun değil mi? Arkamdan kaybolma. Şu ısırgan otlarına dikkat edelim bakın. Dikenli otlara.
Yetti beni baba.
Bekliyorum oğlum. Ağır ağır iniyorum ya ben.
Ben de çok ağır dinliyorum.
Tamam dikkat et bak burada diken var.
Bu da diken süsler. Kendi de diken süsler ağlıyor.
Şu sütunu görüyor musunuz? Bakın. Burada büyük bir ihtimal buralardan oyuldu bu. Sütun bu. İlginç yerler yani hani zor yerler. Biraz engebeli arazi. Dikkat et dikene. Dikkat et. Dikkatli gel.
Yola dikkat. Benim can dostum ve de arkadaşım bizim oğlan. Aşağı yukarı onunla çekiyoruz biz bu yayınları. Onun için de bir beğeni alırsak seviniriz. Değil mi Tontik?
Evet.
Evet. Ne diyeceğiz? Dur sen bir söyle bakalım.
Evet.
Ne diyeceğiz? Şimdi abone olsunlar mı?
Abone olun.
Abone olalım, beğeni tuşuna basalım değil mi?
Hı.
Tamam. Şurası da ayrı bir yere gidiyor ama şöyle çekelim.
Adam oraya da oradan gitmişti.
Evet. Belki o tarafa gitmiş olabilir o abi.
Bir oradaki o diye dönmüştü orada.
Hı hı.
Şimdi kendi kendine bak. Kendi kendi oraya sen bak şimdi.
Evet. Dikkatli ol burada, tamam mı? Otlara dikkat et.
Size işte buraya çıkarken dikenli otluya basmayın.
Tabii dikenli otlara basmayın değil mi? Hani ben senin önünden mahsus görüyorum. Tehlikeli bir şey olursa tamam mı?
Evet, adam diye dönmüş. Ta oraya gitmişti.
Şurada bakın. Şöyle.
O değil.
Dikkat edin diyor. Taş düşmesine.
Araba düşmüş yine.
Evet.
Adam buradan gitmiş. Bir daha yolda.
Evet, dar alana geldik tekrar. Dikkatli gel.
Benim burası daha iyi.
Şuradan dikkat et.
Geliyor ne?
Arkamdayım.
Tam arkamdan ayrılma, tamam mı oğlum? Yavaş.
Durmayacağım zaten.
Düşeceksin, dikkat et.
Durmayacağım.
Büyük bir ihtimal burada bir iniş varmış herhalde. Tabi.
Yıkılmış ama. Aslan çıkarak kapatmış.
Hay. <laughs>
Hi. Thank you.
Hay.
Hi.
Gel bakalım. Merhaba. <laughs> Şuradan iniyoruz artık.
Artık ben buradayım.
Dikkatli in. Yavaş in lan.
Ya ne geçti ya?
Sanki tropik ormanlardayız. Yavaş in, bak beni kaybetme. Bekle beni. Burada birbirimizi kaybedersek bulamayız bak.
Bu şey yakın.
Şöyle.
Traktör.
Bunların şeyleri. O zamanlar kendi kuralları var ya.
Şöyle su geliyor buradan. Şu şekilde. Şuradan.